Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde işçi problemleri konusunu anlatacağız. Birinci kuralımız işçi problemlerinde doğru orantılı veya ters orantılı değişkenleri tanımaktır. İşçi sayısı işin bitme süresi ters orantılıdır. Yani az sayıda işçi varsa iş daha uzun sürecek demektir. İşçi sayısı arttıkça işin bitme süresi azalıyor demektir. İkincisi işçinin kapasitesiyle veya işçinin çalışma hızıyla işin bitme süresi ters orantılıdır. Yani hızlı çalışan işçi daha çabuk bitirir. İşçi problemine doğru orantılı değişkenler ise kapasite ile işin, yapılan işin miktarıdır. Yani hızlı çalışan işçi aynı zamanda ve aynı sürede daha çok iş yapar. Bunu bir örnek üzerinden açıklayacak olursak, bir işi eşit kapasiteli A işçi on iki günde, A artı bir işçi on günde yapıp bitirebilmektedir. Buna göre A kaçtır? Şimdi ters orantı durum burada geçerli. İşçi sayısı işin bitme süresi ters orantılıdır. İkincisi, ters orantıda çarpımlar sabittir. Yani işçi sayısıyla işin bitirme süresi çarpımı hep aynı sayı çıkar. A çarpı on iki eşittir A artı bir çarpı ondur. Her iki tarafta iki ile sadeleşme yaparsak altı, beş. altı A eşittir beş A artı beştir. beş A'yı bu tarafa aldığımızda A eşittir beş bulunur. Yani beş tane işçi on iki günde yapıyormuş. Diğer bir örnek, çalışma hızı iki A bölü üç olan bir işçinin otuz günde yaptığı işi çalışma hızı beş A bölü iki olan işçi kaç günde bitirir? Hız ile işin bitirme süresi ters orantılıydı. Yani iki A bölü üç ile otuzun çarpımı beş A bölü iki ile x'in çarpımı eşittir. Burada x dediğim şey nedir? Çalışma hızı beş A bölü iki olan işçinin işi bitirme süresi. Yine hız ile işi bitirme süresinin çarpımı sabit kalacak. Önce A'lar sadeleşir bir.
üçe bölersek on kaldı. Yani yirmi eşittir beş bölü iki A. Pardon, beş bölü iki x. Buradan yirmiyi beş ile bölüp iki ile çarparsak x eşittir sekiz bulunur. Yani hızı beş A bölü iki olan işçi bu işi sekiz günde bitirir. Örnek, Oğuz hızını her gün iki katına çıkararak bir işi üç günde bitiriyor. Eğer başlangıçtaki hızıyla çalışsaydı işi kaç günde bitirebilirdi? Şimdi burada bakın şöyle üç günü peş peşe çizersek. Birinci gün V hızıyla çalışıyor. İkinci gün iki V hızıyla çalışıyor. Üçüncü gün dört V hızıyla çalışıyor. Her gün bir önceki hızının ilk katına çıkıyor. V hızıyla çalışırken x tane iş yaparsa iki V hızıyla çalışırken iki x tane iş yapar. dört V hızıyla çalışırken dört x tane iş yapar. O halde bu üç günde toplam yaptığı iş yedi x'tir. Şimdi sorunun başına tekrar dönersek. V hızıyla bir günde x tane iş yapıyorsa V hızıyla yedi x tane işi de yedi günde yapar. İkinci kural. En yaygın kullanılan işçi problemi formülü. Bir işi birinci işçi A günde, ikinci işçi B günde, üçüncü işçi C günde yapıyor. Buradaki işleri artırabiliriz. üç tane kesiyoruz. Üçü birlikte çalıştığında X günde yapıyor olsun. Bu durumda A, B, C ve X arasında bir bölü A artı bir bölü B artı bir bölü C eşittir bir bölü X bağıntısı vardır. Ha, bu bağıntı nereden geliyor? Birinci işçi için açıklayacak olursak, bir, birinci işçi işin tamamını A günde yaparsa bir günde bir bölü A'sını yapar. İkinci iş de bir bölü B'sini yapar bir günde. Üçüncü iş de bir bölü C'sini yapar. Bu yapılan miktarlar her birisi tek tek çalıştığında işin bir bölü A'sını, bir bölü B'sini ve bir bölü C'sini yapar. Üçü birlikte çalıştığında tamamını X günde yapıyordu. Dolayısıyla bir günde bir bölü X'ini yapar. Dolayısıyla günlük olarak üçünün ayrı ayrı yaptığı işlerin toplamıyla birlikte yaptığı işin aynı olması gerekir. İşte bu eşitlik formülünün kaynağı burasıdır. Örnek, bir işi birinci işçi yirmi bir, ikinci işçi yirmi sekiz günde yapıyor. İki işçi birlikte bu işi kaç günde yapar?
En basit uygulama bir tanesidir. Birinci işçi yirmi bir gün yapıyorsa bir günde bir bölü yirmi birini yapar. İkinci işçi yirmi sekiz günde yapıyorsa bu işi bir günde bir bölü yirmi sekizini yapar. İkisi birlikte x günde yapıyorlarsa bir günde bir bölü x'ini yaparlar. Payda işlediğimizde burayı dört ile burayı üç ile çarpıyoruz. Yani bir bölü x eşittir yedi bölü seksen dört. Yani x eşittir seksen dördü yediye bölersek on iki bulunur. A ve B bir işi birlikte on sekiz günde, A, B ve C üçü beraber aynı işi on beş gün yapıyorlar. C yalnız başına bu işi kaç günde yapar? Birinci ifade A ve B birlikte on sekiz günde iş yapıyor. bir bölü A artı bir bölü B eşittir bir bölü on sekiz. İkinci ifade A, B ve C üçü beraber aynı işi on beş günde yapıyor. bir bölü A, bir bölü B ve bir bölü C'nin toplamı bir bölü on beş. Birinci denklemde bir bölü A artı bir bölü B on sekiz bulmuştuk ya. Bunu buraya yazarsak bir bölü on sekiz artı bir bölü C eşittir bir bölü on beş buluruz. Buradan bir bölü C eşittir bir bölü on beş eksi bir bölü on sekizdir. Payda eşitlediğimizde burayı beş ile çarparız. Burayı altı ile çarparız. Yani C eşittir. Çarpmaya göre tersi yazdım. doksan gün bulur. İşçi problemiyle ilgili bağıntının ikinci formu. Yine birinci formda olduğu gibi birinci işçi A günde, ikinci işçi B günde, üçüncü işçi C günde işin tamamını yapıyor. Farklı olarak birinci işçi A bir gün, ikinci işçi B bir gün, üçüncü işçi C bir gün çalışıyor. Bu kadar çalışmanın sonucunda işin biten kısmı K. Yani bu oran olarak K. Yarısını bitiriyor, üçte birini bitiriyor gibi. Bu durumda formülü A bir bölü A artı B bir bölü B artı C bir bölü C eşittir K olarak ifade ederiz. Yani A bir bölü A birinci işin yaptığı kısmı, B bir bölü B ikinci işin yaptığı kısmı, C bir bölü C de üçüncü işin yaptığı kısmı ifade eder. Dolayısıyla üçünün birlikte yaptığı kısım da K olarak ifade eder.
Şimdi bunu bir örnek üzerinde açıklayalım. Bir işi Emel altı, Erdal on iki günde yapabiliyor. Emel iki gün, Erdal beş gün çalışırsa işin ne kadar bitirmiş olurlar? Şimdi işin tamamını Emel altı günde yapıyor ya, iki gün çalışırsa iki bölü altısını yapar. Erdal işin tamamını on iki günde yapıyorsa beş gün çalıştığında işin beş bölü altısını yapar. beş bölü on ikisini yapar. Bu durumda işin biten kısmı iki bölü altı ile beş bölü on ikinin toplamı olan dokuz bölü on iki veya sadece üç bölü dört olur. İşte bu bizim formüldeki K sayımız. Yani Emel iki gün, Erdal beş gün çalışırsa işin üç bölü dördü bitirilmiş olur. Örnek. Bir işi birinci işçi dokuz, ikinci işçi on sekizinde yapabiliyor. Beraber dört gün çalıştıktan sonra birinci işçi ayrılıyor. Kalan işi ikinci işçi kaç günde yapar? Şimdi birinci işçimiz var. Bu dokuz günde yapıyor. İkinci işçimiz var. Bu da on sekiz günde yapıyor işi. İkisi beraber işe başlıyor. dört gün çalışıyorlar. dört gün sonra birinci işçi ayrılıyor. Kalan işi X gün daha çalışarak ikinci işçi bitiriyor. Dolayısıyla birinci işçi toplam dört gün çalışıyor. İkinci işçi dört artı x gün çalışıyor. İşin kalan kısmı kalmadığına göre işin yapılan kısmı tamamı bir. Yani yüzde yüzü bitiyor. Ha, dolayısıyla dört bölü dokuz birinci işçinin yaptığı kısım artı dört artı x bölü on sekiz ikinci işçinin yaptığı kısım eşittir işin tamamı. Eğer işin tamamı bitmişse yapılan kısmı oran olarak yüzde yüzü anlamında bir yazarsın. Ha, burayı iki ile çarptığımızda payda eşitlenir. sekiz artı dört artı x eşittir on sekiz demektir. Pratik olarak hemen on sekiz öbür tarafa attık. Buradan x eşittir altı. Yani kalan işi ikinci işçi altı gün daha çalışarak bitirir. Cem, Can ve Cemil eşit kapasite üç işçidir. Beraber işe başladıklarında ikinci gün sonunda Cem, dördüncü gün sonunda Can işten ayrılır. Altıncı gün sonunda Cemil işi yalnız başına bitiriyor. Üçü birlikte işin tamamını kaç günde bitirirler? Şimdi Cem x günde yapıyor işin tamamını yalnız başına. Can da x günde yapıyor. Cemil de x günde yapıyor. Eşit kapasite dediği için. bir. Üçü beraber iki gün çalışıyorlar. iki. İkinci günün sonunda Cem çıkıyor. İki gün daha çalışıyor. Nereden çıkardık bunu? Dördüncü günün sonunda Can çıkıyor ya. İki gün çalışmışlar. Geri kalan ikişer günde bununla ortak çalışıyor. Can da çıkıyor. Kalan kısmı iki günde Cemil yalnız başına çalışıyor. O halde Cem iki gün çalışıyor. Can dört gün çalışıyor. Cemil altı gün çalışıyor. iki bölü x artı dört bölü x artı altı bölü x eşittir. İşin tamamı bitiyor. Yani iki bölü x Cem'in yaptığı kısım. dört bölü x Can'ın yaptığı kısım. altı bölü x de Cem'in yaptığı kısım. on iki bölü x eşittir bir ise x eşittir on iki. Ha, ne oldu burada? Herhangi birisi, yani Cem, Can ve Cemil'den herhangi birisi bu işi on ikini yapıyormuş. Üçü beraber çalışırsa bir bölü on iki artı bir bölü on iki artı bir bölü on iki eşittir bir bölü x denkleminden x eşittir üç bölü on iki olur. Ters çevirip çarparsak dört gün buluruz. Veya başta söylediğimiz bir kural vardı. İşçi sayısıyla işin bitme süresi ters orantılı. Bir tane işçi on iki günde yapıyorsa üç tane işçi dört günde yapar. Niye? Bir tane işçi on iki günde yaptı, çarpık bir ile on iki çarparsa on iki. üç tane işçi dört günde yapıyor. üç ile dört çarparsak on iki. Yani çarpımlar sabit kalıyor.